Türk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, son zamanlarda dünya diplomatik çevrelerinde bomba etkisi yaratan bir açıklama yaptı. Ona göre Ukrayna yalnızca NATO'ya katılma hakkını kazanmakla kalmayıp, aynı zamanda Rusya'ya karşı kaybettiği tüm toprakları, Kırım dahil olmak üzere geri almalıdır. Bu cesur açıklama basit bir siyasi duruş gibi görünebilir. Ancak arkasında çok daha karmaşık çıkarlar yatmaktadır. Türkiye vazgeçilmez bir aktör. Bu açıklamanın önemini tam olarak anlayabilmek için Türkiye'nin jeostratejik rolünü kavramak gerekir. ABD'den sonra NATO'nun ikinci en büyük ordusuna sahip olan Türkiye, kritik bir konumda yer almaktadır. Türkiye, dünyanın en stratejik deniz geçişlerinden birini kontrol eder. Boğazlar ve Çanakkale Boğazı. Bu su yolları Karadeniz'i Akdeniz'e bağlar ve Rusya için her büyük deniz hareketi bu topraklardan geçmek zorundadır. Bu boğazlara erişimi olmayan bir Rusya filosu Karadeniz'de neredeyse hapsolmuş olur. Türkiye ile Rusya arasındaki tarihsel rekabet. Ancak Türkiye'yi Ukrayna dosyasında Rusya'ya karşı bu kadar kararlı yapan şey, iki ülke arasındaki uzun süredir devam eden rekabettir. Yüzyıllar boyunca Rusya ve Osmanlı İmparatorluğu sayısız savaşa girdiler. 1917 Rus devrimi sonrasında Lenin'in Türk bağımsızlık mücadelesine destek vermesiyle durum biraz yumuşasa da bu yakınlaşma kısa ömürlü oldu. Stalin iktidara geldiğinde Türk topraklarını talep etti ve bu ilişkileri yeni bir gerginlik dönemine soktu. Soğuk Savaş bu karşıtlığı pekiştirdi ve Türkiye 1952'de NATO'ya katılmayı tercih ettiğinde Sovyet etkisine karşı Batı ile sıkı bir ittifak kurmuş oldu. Sovyet bloğunun çöküşünden sonra bile iki ülke arasındaki ilişkiler dalgalanmış olsa da Türkiye hiç zaman Rusya'yı bir rakip güç olarak görmeyi bırakmadı. Ukrayna, rekabetin zirvesi, jeopolitik rekabetin bu çerçevesinde Ukrayna büyük bir konu haline geldi. 2014 yılında Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesiyle Türkiye, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne darbe vuran bu durumu kabullenmedi. Türkler için Kırım sadece Rusya için stratejik bir bölge değil, aynı zamanda Sovyetler döneminde zorla göç ettirilen büyük bir Tatar nüfusuna ev sahipliği yapan bir yerdir. Bugün Türkiye, Ukrayna'yı güçlü bir şekilde destekliyor ve Kiev'e sahada pek çok kritik durumu tersine çevirmesini sağlayan yüksek teknoloji ürünü insansız hava araçları, drone sağlıyor. Buna karşılık ABD, Ukrayna'ya verdiği desteğe rağmen Ukrayna'nın NATO'ya katılımı konusunda daha ılımlı bir tutum sergiliyor ve kaybedilen toprakların Kırım dahil olmak üzere tam olarak geri alınmasına karşı temkinli bir yaklaşım sergiliyor. Türkiye'nin durumu Batı ile Rusya arasında, ancak Türkiye için durum pek de basit değil. Bir yandan Ukrayna ile yakınlaşırken diğer yandan Rusya ile karmaşık ilişkiler sürdürmektedir. Türkiye dünyanın üçüncü büyük Rusya petrolü ithalatçısıdır.
Bu ticaret Rusya'ya milyarlarca dolar kazandırıyor ve dolaylı olarak Ukrayna'daki savaşa katkıda bulunuyor. Bu Türkiye'yi zor bir duruma sokuyor. Eğer Avrupa Birliği'ne üye olursa Rusya'ya karşı sıkı yaptırımlar uygulamak zorunda kalacak ve bu hayati önem taşıyan bu ticaretin sonlanmasına yol açabilir. Aynı zamanda Türkiye, Rusya'nın Türk boğazlarını geçişini göz ardı etmek zorunda kalabilir ki bu da Rusya'nın ticaret yapma ve askeri gücünü projekte etme kapasitesini doğrudan etkiler. S-400 ikilemi, gerginliklerin sembolü. Ayrıca Türkiye'nin 2017 yılında Rusya'dan aldığı S-400 savunma sistemini hatırlatmak gerekir. Bu hava savunma sistemi dünyadaki en gelişmiş sistemlerden biri olarak NATO tarafından tehdit olarak görülmüş ve Türkiye F-35 savaş uçağı programından dışlanmıştır. Bu karar Türkiye ile batılı müttefikleri arasında gerginlikleri daha da artırmıştır. Türkiye neden bu sistemi satın aldı? Başlangıçta Türkiye, ABD'den Patriot savunma sistemlerini talep etti ancak ABD reddetti. Çözüm bulunamayınca Türkiye Rusya'ya yöneldi. Bu tercih kolay olmadı ancak ulusal savunmayı güçlendirmek için stratejik bir gereklilik olarak görüldü. Bugün bu sistem Türkiye ile Batı arasında büyük bir gerilim noktası olmaya devam ediyor. Türkiye için karar anı. Bugün her şey değişiyor. Ukrayna'daki savaşın yoğunlaşması ve Türkiye'nin Putin'e karşı daha sert bir tutum benimsemesiyle ABD, S-400'ler konusunda yeni bir çözüm önerdi. Türkiye bu sistemleri koruyabilir ancak etkinliğini sınırlayacak katı koşullar altında ve F-35 programına geri katılacak ve yaptırımlar kaldırılacaktır. Bu uzlaşma durumu yönetmenin bir yolu olabilir. Ancak Türkiye, NATO ve Rusya ile ilişkilerini yeniden tanımlıyor gibi görünüyor. Daha yakın bir Avrupa, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile giderek artan yakınlaşması bölgesel dengeyi sarsabilir. Eğer Türkiye AB üyesi olursa AB ile politikalarını uyumlu hale getirmesi gerekir. Bu da Rusya'ya karşı uygulanan yaptırımları da içerir. Bu, Rusya için son derece zor bir durum yaratır. Çünkü Türkiye, boğazlar üzerinden Rus deniz ticaretini kontrol etmede anahtar rol oynar. Sonuç, stratejik bir dönüm noktası. Bugün gözlemlediğimiz şey, küresel jeopolitikada tarihi bir dönüm noktası olabilir. Doğu ile Batı arasında gidip gelen bir ülke olan Türkiye, şimdi bir taraf seçmeye daha kararlı görünüyor. Eğer bu seçim gerçekleşirse, Ukrayna Savaşı'na ve bölgesel güç dengesine olan etkileri büyük olabilir. Rusya ile ilişkiler kurarken Ukrayna'yı destekleyen Erdoğan, nihayet son kartını oynamaya hazır görünüyor.
Ama bu denge oyunu nasıl sona erecek? Çift taraflı bir politika izlemeye devam edebilecek mi? Yoksa Türkiye tamamen Batı'nın yanında mı yer alacak? Ne düşünüyorsunuz? Türkiye, Ukrayna'nın, Rusya'nın ve hatta NATO'nun geleceğini yeniden şekillendirecek bir karar alacak mı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın ve bu analizden hoşlandıysanız bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.